Peki Yılmaz Güney diyelim.
Yılmaz Güney, sineastımız Yılmaz Güney. Yani dört başı mamur bir sinemacımız. Hayatı bilen, sanatı bilen, hayatla sanat arasındaki ilişkiyi bilen. Hatta ben şey derim, sanat doğal ve toplumsal olayların belirli bir mantık ve estetik süzgecinden geçirilerek yeniden yaratılmasıdır. Yılmaz Güney bunu yapmıştır. Doğal ve toplumsal olayları estetik ve mantık eleğinden geçirip hayata sunmuştur. Hayatın kendisini anlatmıştır. Bizim filmlerimiz de bir miktar öyledir. Yani hayattan kopuk değildir. Yılmaz Güney de erken öldü. Bir gün hatta İmralı'da yatıyordu, gittim yanına. Gittim ki odun kırıyor bahçede. Yarı açık cezaeviydi orası. Midesinde de rahatsızlık yeni başlamış. Şimdi odunun kıran mı yok senin odununu? Dedi ki ben bu oduna vuruyorum ama aslında nereye vurduğumu kimse bilemez dedi.